Alo. Az önce ne olduğunu sorgulamayın. O ezan okun okunuyor. Biraz yavaş konuşacağım. Az önce Mobizen logosunu göremedim diye çıldırmış olabilirim. Bugün Skibidi tuvalet çekeceğiz. Lan Mobizen'i açmışım bak. Kafayı yedim. Ee, Play Store'a Skibidi tuvalet yazdım ve çıkan buydu. Bakın. Bunu oynayacağım. Ama ilk önce ezan bitsin. Evet, ezan bitti. Son gaz. üç, iki, bir. Açtım. Oyun açılsın. Hadi oyun. <sighs> Şu an belki de binlerce kişi senin açılmanı bekliyor. Belki. Aha, açıldı. Bu nasıl bir oyun şimdi? Climb ne? Evet. Shots. Evet. Bu nasıl bir oyun? Aa. Evet. Bu nasıl bir oyun? Sıkıyorsun. Aa, skibidi tuvaletlere sıkıyorsun. Hayır. Oo. Şu yukarıdaki büyüye sıkayım. Uh. Tek bu. Biraz bundan oynayacağız. Sonra Play Store'dan başka oyunu indireceğim. Koray dinle ya. He, şey yapıyor. Ya. Oo, bu oyuna özel video gelebilir ha, sarıyor. Belki de yarın gelir. Ne biliyoruz. Belki yarın Barolo videosuna tepki de gelir. Bilinmiyor. Belki F NAF F NAF Part üç de gelebilir. Bilinmez. Bana bağlı. Tamam, buradan nasıl çıkabiliyorsun? İlla aldıracağım mı onu bana? Tamam da ben nasıl? Lan bu oyun yoksa fake mi?
Ne diyor? İlla buna ben aldırtacak mısın? Ben almak istemiyorum. Allah'ım ya. Oyuna bak. Benim internetim de açık. Hadi. Ulan. Ulan bir level oynayıp çıkmam bu oyundan. Ha böyle. Lan ben de dedim. Başka bir şeydir. Mobizen kaydı durmuş. Durmuş mu? Tamam hadi. Çıp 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 çıp. Evet minik. Üf. Ona lan uçan tuvaletler geliyor. Yo. Lan uçan tuvalet ortaya bir türlü çıkmadı. O çıksa yukarıdaki adamın da canı var. Şşt yürü. Ölün öl öl öl. Şşt, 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 şşt. Yaklaşma. Eşek. Hayır lan. Oo, bunlar çok hızlı. Bu videoyu on beş dakikadan fazla yapmayacağım. Ya böyle bunu da geçeyim. Evet. Windows ol. Şunu alalım. Bu videoya buna özel bir video yapacağım için görüşürüz. Bekleyin. Bunu yükleyeyim. Bakın şunu. Şu alttaki şey de çok sinir bozucu. Bekleyin. Yükleniyor, yüklenene kadar bu oyundan biraz oynayayım ya. Hayır sarmayı bırak. Az oynadık. Bu Mobizen logosu da buraya geldi. Logosu da buraya geldi lan. Yüklenene kadar biraz oynayalım. I see you in the fire.
Sikidi sikidi. Bu kameraman olan niye kambur çıkmış gibi duruyor? Bu kırmızı kamera olan. Bakın şu. Lan sen de çok az vuruyorsun aga be. Aga. Aga bez. İnin, inin tuvaletler. Pis tuvaletler. Bu arada bir soru so- sorayım, yorumlara yazın. Kameraman mı tuvaletler mi? Ben kameramanları çok severim. Lan bu uçan tuvaletler lazer atıyor. Hangisini seçelim? Atak Boost. Multi shot. İki tane multi shot var lan. Ben atak boost seçiyorum. Oğlum tuvaletler. Oo, vurmayın. Al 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 al. Uçan tuvaletler zaten. Aha boss gelecek. Tak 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 ses geliyor çünkü boss gelecek. Oo, ekran titretiyor. Bu eşek gibi bir boss'tur bence. Lan. Boss'a ne oldu? Yoksa boss. Lan boss'u öldürmüşüz. Oha. Yoksa upgrade olup boss'a öyle mi gideceğiz? Lan boss'u öldürmüşüz. Ulan boss'u görmeden öldürmüşüz. Ne oldu? Lan reklam. Tamam lan sen senin. Ha? Piçi bu. Tini. Yüzde sekiz mi saçmalama. İnternet çok pis çekiyor. Ay kötü çekiyor. Orada skibidi tuvalet misin yoksa? Lan burada skibidi tuvaletsin. Neyse biz kameraman olmuş oluruz. Bir de skibidi tuvalet. Aa, reklam sinirimi bozsun. Bekle. Bu arada birazdan Barolo'nun videosu başlayacak. Oradan belki Barolo'nun videosuna kapatırım, hemen gidebilirim. O yüzden sonra yorumlarda demeyin bana. İki tane atak boss çıktı, bir de Parin shot mu? Anlamadım, bunu seçeceğim. Upgrade olacağız, burada bekleyelim.
Evet. Ben de gene geliyorum. Oha, kameraman adamı korumamız lazım. Hadi bin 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 bin. Hayır hayır hayır, geride kalma, geride kalma. O sikibidiler seni gebertir. Ha, helal olsun. Hadi. Çıkın çıkın çık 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 çık. O kameraman adama bulaşamazsınız pis sikibidi. Bir de kan var üstlerinde. Evet, yeni bir Upgrade geliyor. Boss bence. Oha, boss'un canı fazlalaştı. Ayağınızı, ayağınızı uzatmayın. Bizimki bomba atıyor. Durun lan. Deep deep skibidi dom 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 yes yes skibidi w if if you left fire fire. Bakalım. Saat de kırk iki olmuş. Bakalım oyun inmiş mi? İnmişse bakalım inmiş mi oyun? Oyun inmemiş, bunu iptal edelim. O oyuna özel video gelecek bu arada. Bu Skibidi Tuvalet videosuydu. Bunu da yüklemeyeceğim. Görüşürüz. Boralon videosu başlıyor. Ben kaçar Boralon video, videosuna. Bye.